Şimdi hemen kaldığımız yerden devam edelim. Ne yapacağız bu derste? En başta buraya ne yaptık? Bir bildiri alanı yaptık. Bildiriyi yapacağız. Bildiriyi yapacağız. Ardından neyimiz var? Boş olamazla alakalı alanımız var. Bunu yapacağız. Hatta isterseniz sırasıyla yapalım. Önce Resource, Views, Frontend, Mesaj, Mail şablon Blade'i açıyorum. Buraya önce H2 etiketini verdim. İçine geliyorum. Neydi buradan mesela? Biz yapmıştık. Şu data ile verilerimizi yakalayacağız demiştik değil mi? Mail şablonu içerisine geldim. Açtım taglarımı. Data dedim. İçerisindeki adı. En başta ben adını görmek istiyorum. Adı ne? Ne şu yani? Şuradaki adı. E-mail, telefon, konu, mesaj. Devamı o şekilde. Şimdi en üstte böyle bir görünsün. Sonra altına geldim. P. Ben basit bir şekilde yapıyorum şu an. Yine datayı yapıştırdım. Adı dedim tekrar. Bu ana taraf. Hatta buna şey yazacağım. Teklif formu dedim buna. Bundan hemen kopya alıyorum. 2, 3, 4, 5 dedim buraya. Adı neydi? E-mail, telefon, konu olacak. Ardından mesaj olacak. Mesaj yazdık. Hemen, hemen bunun başına da hatta strong yapalım. Strong yaptım. Şöyle kapatayım. Buraya ne diyeyim? Adı değil mi? Adı dedim buraya. Şunu alıyorum. Şimdi böyle kopyalıyorum. Hemen şu P etiketinin yanlarına bunları yapıştıracağım. Düzgün alamadım. 1, 2, 3, 4, 5. Adı e-mail dedim. Telefon diyorum. Konu dedim. Son olarak mesaj dedim buraya. Bunu istediğiniz gibi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bizim dersimiz tasarım gibi işlemler olmadığı için çok zaman kaybetmemek adına bu şekilde yazdım. Zaten bu güzel bir görüntü çıkartacaktır ortalama. Hemen geliyorum. Bir test daha yapalım. Bir testimizi daha yapıyoruz. Yine aynısı gibi test denemesi diyorum. Bu bir test e-mailidir. Teklif formu denemesi diyorum buraya. Şimdi teklifimi gönderdim. Bildirimimiz hala gelmeyecek. Çünkü yapmadık. Bakalım.
Boşluksuz 11 karakter. Bunu niye bu tarafa gösterdi? Ha, telefon burada. Telefon numarasını şey yazdık. Boşluksuz 11 karakter 88 98 777, tamam. Az önce bakın doğru yazmamışız. Güzel de örnek olarak karşımıza çıktı. Size bunu anlatmıştım. Digits tam 11 karakter ister. Test denemesi diyoruz. Bu bir test deneme e-mailidir. Teklif formu denemesidir dedim ve gönderiyorum. Bakalım hemen. Süper geldi. Kimden geldi? poyrazdik@gmail.com yazmıştım, size söyledim. Bakın Poyraz Dik teklif formu, adını en başa aldık. Adı diyoruz. E-mail, telefon, konu, mesaj. Telefon için telefonda görüntü. Güzel bir görüntü arkadaşlar. Bu şekilde bunu istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Süper oldu bence. Tam bir teklif formu biçiminde. Bir de gelelim buraya şimdi. Bu da harika, süper oldu. Şimdi bir de kullanıcı maili gönderdiğinde herhangi bir uyarı verelim ona. Mail gitti mi gitmedi mi diye bilgisi olsun. Kafasında soru işareti oluşturmayalım. Şimdi ne yapıyoruz? Resource, Views dedim. Admin içerisine giriyorum. Buradan kategori dedim. Kategori ekleye giriş yaptım. Kategori eklede bildirim var mıydı? Nereye biz bildirimleri yapmıştık? Bildirimleri app tarafına controllers içerisine yaptık herhalde. Evet. Hadi hazır gelmişken şunu alalım. Bizi boş olamaz refresh. Bunu bir aldım. Şunu bir kullanayım bakalım. Boş olamaz refresh dedim. Bunu nereye yapıştıracağız? Şimdi biz şöyle de yapacağımız için şunları her sayfada göstereceğimiz için bunu her sayfaya tek tek yazmaya gerek yok. Main master'a koyarsak zaten her sayfada gösterecektir. O yüzden geliyorum. Nereye? Frontend tarafına main master içerisine giriş yaptım. Diğeri de kapandı herhalde. Main master içerisine giriş yaptım. Sayfanın en altına geldim. Şu bildiriyi böyle buraya yapıştırdım. Boş olamaz refresh.
Bakalım. Adı diyelim. Buna e-mail dedim. Buna açıklama demedik. Buna telefon diyorum. Buna da konu diyorum. Bundan bir kopya daha aldım. Buraya da mesaj yazdım. Şimdi adı, ad, soyad giriniz. Yazınız da olabilir. Adı required, email, email giriniz. Hepsi aynı olsun. Yazınız. Telefon, telefon numarası yazınız dedim. Buraya şimdi konu dedim. Konu yazınız diyorum. Son olarak bir de mesaj. Mesaj yazınız diyorum. Şimdi bakalım my form. Bunu nereye yapıştıracağız? İletişim Blade'in içerisine geldim. Bunu ID, pardon. ID dedim. Bunu buraya yapıştırdım. Burada span alanlarımız şunlar var. Burası olmaz zaten. Pardon. Burada şunların içerisine col md. Tamam. Bir de buraya bizim şunu yapıştırmamız gerekiyor. Nerede? Tekrar main master'a geldim. Aşağı doğru iniyorum. Form group. Bunu alması gerekiyor ki bu kısa class'ı yazabilsin. Bu col md altıların hemen yanına yapıştırıyorum. Buraya da yapıştırdım. Buraya da yapıştırdım. Tamam. Şu text area da yok. Kalsın o. Problem değil. Şimdi başka bir daha ben tekrardan şeye girmeliyim. Admin tarafından geldim. Kategori ekleydi değil mi? Kategori ekle. Geldim yine en alta. Biz bunu nereden dahil etmiştik? Boş olamaz, no refresh. Admin Master'daydı değil mi bu? Admin Master'ın içerisine giriş yapıyorum şu an. Boş olamaz. Bakalım burada bir CSS tarafı var mı? Boş olamaz. jQuery, data table, responsive, bildiri. Bildiriyi de girmişken burada alırız. Tag. Sayfanın şimdi en altına geliyorum. JavaScript tarafına geldim. Geldim buraya, boş olamaz. Tamam, boş olamaz. Validate. Bunu alıyorum. Main master'a geldim. Main master içerisine hemen şunun içerisine yapıştırdım bunu.
Yapıştırdık, bir testimizi yapalım bakalım. Sayfayı refresh yaptım. Hemen şimdi basıyorum. Bakalım. Süper. Ad soyad giriniz, e-mail yazınız, telefon numarası, konu yazınız. Mesajı göstermez çünkü mesajda dediğimiz gibi div yoktu. Div class'ına biz form group class'ını yapıştıramadık. Ama onu da zorunlu şey yapar. Mesela hepsini doldurduğumu düşünelim. Bunu da doldurmamı ister. Bakın kabul etmiyor şu an. Basıyorum basıyorum kabul etmiyor. Yazmıyor ama şu an onu doldurmamı istiyor. Şimdi başka neyimiz vardı? Onu yaptığımıza göre admin master içerisine girdim tekrardan. Bir de burada bildiri alanımız var. Bildiriye geldim. Bildiri de yine her sayfada olacak. Bildiriyi aldım. Main master'a giriş yaptım. Bildiriyi boş olamaz no refresh'in hemen üstüne bunu yapıştırdım. Bunu yapıştırdım. Bir de bunun CSS tarafı vardı. Şimdi sayfanın en üstüne çıkacağım. CSS tarafına geldim. Bildiri. Bakın arkadaşlar, yorum satırı olarak yapmanın ne kadar bir faydası var bize. Yazıyoruz bunu. Geldim. Ben yoksa bunu belki ne kadar süre boyunca arayacağım. Başımı arayacağım. Bunu kopyaladım. Main master içerisine girdim. Main master'dan geldim yukarı CSS tarafına. Bunu buraya yapıştırdım arkadaşlar. Bu da tamam. Admin master da tamam. Bildirimi öyle yaptık. Zaten bunu dediğim gibi Main Master'a her sayfada gösteriyoruz bunları. Çünkü her sayfada teklif formu olacak. Her teklif formu çalıştığında bunlar çalışacak, devreye girecek. Şimdi bir de bunu yapalım. Bakalım mesajımız gelecek mi? Bildirimimiz vardı, teklif formumuz vardı. Şu an ikisini yaptık. Poyraz Dik, Poyraz@gmail, 88 99, tamam 4 11 hane. Bu numara bana ait değil arkadaşlar, bilginiz olsun. Test denemesi, teklif talebi dedim. Teklif formu denemesi diyorum buraya. Bakalım. Çalıştırdık. Süper geldi. Bakalım mesajımız gelecek mi? En kısa sürede tarafınıza dönüş sağlanacaktır. Başarılı yazdırmışız. Sonra onu sileriz. Harika. Süper bir şekilde geldi. Poyraz Dik teklif formu, Poyraz Dik, evet, teklif formu denemesi, teklif talebi, telefon numarası, e-mail, adı. Harika, süper.
Şimdi dersi burada bitirelim mi? Bitirip diğer derse devam edelim isterseniz. Bence bakalım temel bir şey kaldı mı? Neyse arkadaşlar, bence dersi burada bitirelim. Diğer derste devam edeceğiz. O halde görüşmek üzere.